Selamlar dostlarım, ben Tayfun. Arkadaşlar hepinize yeni bir günden kucak dolusu selamlar, saygılar, sevgiler. Bugün yine aslanlarımla beraberim. Az önce arkadaşlar tosunu falan hepsini kapattım. Sabah canlı yayındaydık YouTube'da. Evlatların hepsini salmıştım bahçeye. Bayağı hırgür oldu zaten hepsini salınca. Ondan sonra güzel bir canlı yayın yaptık. Kaç saat yaptık Emirhan? İki buçuk, üç saat oldu değil mi?
Yedi buçuk saat.
Ne bir buçuk saat oğlum? En son baktığımızda yüz yirmi dakikaydı.
Abi en son ben iki saat iki saat.
İki buçuk saate falan yakın yaptık arkadaşlar. Sizler de kanala abone olun. Oradan bildirimleri açın. Ondan sonra canlı yayınlara sizleri de bekliyorum. Sohbet muhabbet ediyoruz ve canlı yayında da Süper Chat'ten destek olan arkadaşların ismini de şu anda ekranda görüyorsunuz. Sağ olsunlar bizlere Süper Chat'ten destek oldular evlatlar için. Onların da ismini ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Dün demiştim sizlere Mia kızana geldi. E, Mia'yı Romeo ile çiftleştirelim mi diye. Herkes çiftleştirmemi istemiş. Zaten ne oldu Sofya? Dur Sofya'nın yanına gideyim bakayım. Sofya ne yapıyorsun kızım? Eh? Ondan sonra cima dedim arkadaşlar çiftleştirelim. Çünkü biliyorsunuz evlatları cins olan evlatları bundan sonra e, yavrulatacağım. Ondan sonra yavrularını alacağız. Vereceğiz sütten kesildikleri zaman. Bunu da kendi evlatlarımızın masrafını çıkarmak için artık bir yerden e, tutup başlayalım dedim arkadaşlar. Cins köpek üretimine artık başlayalım dedim. Ve onun haricinde de arkadaşlar bizim yeni aldığımız kızımız Natasha da kızana geldi. Alman kurdu olan ve onu da diyorum ki Tesla'yla çiftleştireyim arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Yorumlara bir yazın. Tesla baba buradayken Tesla'yla ikisini bir çiftleştirme planım var. Natasha da kızana gelmişken Tesla'yla ikisinden muazzam yavru atar diye düşünüyorum. Değil mi Sofi? İn bakalım. Sofi sen niye kızana gelmedin? Sofi'ninki bayağı gecikti. Tesla gel. Gel gel aslanım gel. Kapamayacağım gel. O da onu kapayacağım sanıyor hemen kaçıyor bak. Bugün Escobar'ı da saldım. Esko gel. Gel oğlum gel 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 gel. Aslanım benim, Almanya'nın öz evladı. Sabahtan beri ufak ufak Tesla ile atışıyorlar. Bir, bir aralarında bir rekabet var. Yalnız Tesla'daki kalıp farkını görüyorsun değil mi Emir? Böyle olmasının sebebi o köpek sekiz aylık yavru da arkadaşlar. Bizim Escobar daha yavru sekiz aylık. Tesla iki iki buçuk yaşında köpek. Belki daha fazla. Tam yaşını bilmiyorum. Tesla büyük yani. Bizim Escobar da büyüdüğü zaman o da bunun gibi olacak. Kalıbı falan gelişecek. Kemikleri gelişecek. Boy atacak. Esko gel. Gel buraya aslanım benim be. Aslan oğlum benim be. Karizmanın öz evladı öz. Maşallah benim oğluma. O da şimdi Natasha'dan ayrı kaldı ya. Natasha kızan da diye onun yanına gitmek istiyor arkadaşlar da ayırdım şimdi onları. Escobar'ı saldım dışarıya. Çünkü kardeş oldukları için o ikisini eşleştirmeyeceğim. Planımız Tesla. Tesla'da iyi bir yavru almak istiyorum onlardan. Yorumlara yazın. Sizlerin de tavsiyesini bekliyorum. Gelin şimdi ilk olarak bir Romeo'yu çıkaralım dışarıya. Ee, hem Romeo'yu da diğer Alman kurtlarıyla bir tanıştırmış olayım. Ondan sonra şimdi de Mia'yı da alacağım. Şimdi normalde Mia burada kalıyor.
İlk dedim ikisini buraya mı koysam? Sonra vazgeçtim. Prensesle Karam'ın olduğu kafes var ya, onları salacağım Prensesle Karam'ı. E, Romeo ile Mia'yı ikisini oraya koyacağım. Eşleşmesini o şekilde yapacağız arkadaşlar. İnşallah Mia ile Romeo'dan güzel yavrular nasip olur diye ümit ediyorum sizden. Bu arada benim bir ricam var. Beni kırmayın. Lütfen destek olmak için şu videoyu beğenip abone olup bir yorum atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. Hepsini elimden geldiğince okuyorum, cevap vermeye çalışıyorum. Haberiniz olsun. Şimdi gel bir Romeo'yu göster bakayım Romeo'yu. Romeo çok kaliteli bir French arkadaşlar. Ee, kafa yapısı, ağız yapısı, boyu falan muhteşem. Mia da çok güzel bir annelik yapıyor. Çünkü Mia'dan daha öncesinde ee, çok yavru almışlar ve eski sahibinin dediğine göre Mia çok güzel annelik yapıyormuş. Yavrularına çok güzel bakıyormuş. İnşallah Mia'yı eşleştiririz. Yavru nasip olur. Daha çünkü benim Mia'dan yavru almam nasip olmadı ama bu sefer ümitliyim. İnşallah olur. Ondan sonra onlardan iyi bir şekilde yavru alırız. Romeo hazır mısın oğlum? Aslanım benim, bugün enerjin yerinde mi? Gel ama ilk prensesle Karam'ı salalım bir. Çünkü onları o kafese alacağım. Romeo'nun yanına mı alayım dedim de o kafes dar arkadaşlar, ufak ya. Luffy sen ne yapıyorsun yakışıklı? He? Sen ne yapıyorsun aslanım benim? Canımın içi. Gece de hemen nasıl yanımda geziyor görüyor musun geceyi? Gel bakalım. Prensesle Karam sabah salıktı da sonra geri kapattım. Köpeklerin çoğunu saldım arkadaşlar. Yayında bahçede on beş yirmi köpek vardı değil mi?
Vardı.
Bayağı doluydu yani. O yüzden dedim prensesi çok oynamaya başladılar. Onları ayırayım. Prenses gel kızım. Karam gelin. Geçin bakalım kızlarım. Hadi bakalım koçun. Gel bakayım buraya prenses gel. Karam. Aferin benim canlarıma. Babası seviyor onları. Prenses fare gibi fare. Nasıl zıp zıp geziyor. Gel hadi koşun bakalım. Onları bu kafese birazdan ilk bir bahçede bir çıkaralım Romeo'yu. İnşallah da e, Alman kurtlarıyla tartışmaz Romeo biraz çünkü Romeo deli biliyorsunuz. <laughs> Prensesi bir çeksene nasıl kıvırtıyor. Prenses! Prenses! Tatlı kızım benim. Babası seviyor aşkını. Farem o benim, farem. Minik kızım o benim, minik. Karam ablanın yanından ayrılma. Karam ablan koruyacak seni, duydun mu? O seni korur. Karam ablandan ayrılma kızım benim. İnşallah Romeo şimdi Tesla'yı Escobar'a falan sarmaz arkadaşlar. Dur bakalım bir dikkatlice çıkaralım. Sonra da Mia'yı çıkaracağım. Ne oldu Luffy? Sen de mi gezeceksin? Ee, sen de mi gezeceksin aşkım? Dur şimdi sıra var. Sıra var gençler, sırayı bekleyeceksiniz. Sırayı bekleyeceksiniz. Reyna. Az önce iyi bir yağmur yağdı. Sonra da gene güneş açtı arkadaşlar. Yağmurluyken hava iyi değil. Ördeği çeksene ördeği. Bak ördek nasıl yüzüyor. Git yukarıdan göster çabuk. Ördeğimi bir göster. O Anadolu'nun öz evladı. Aslan ördeğim benim. Maşallah. Karizması yeter onun ya. Şunun tatlılığına bakar mısınız? Ördekleri çok seviyorum. Gene arttıracağım ördekleri arkadaşlar. Bir on on beş tane daha ördek istiyorum. Köpekleri yavrulatıyoruz, bir de ördeklerden de e, sayıyı çoğaltalım. Onlardan da yavru alalım. Gel bakayım Romeo. Romeo bekle oğlum, bekle oğlum, bekle oğlum. Aslanım benim be. Ya bu adamın karizması ne böyle ya? Bu Paris'in öz evladı mı ya? Dur. Dur bakayım bismillah. Dur hayır Esko. Şimdi bir dikkatli olalım da arkadaşlar.
Çünkü Romeo biraz deli biliyorsunuz. Şöyle bir dikkatli olalım. Romiş aslan oğlum benim be. Zor tutuyorum aslanımı. Bu kaplan mı aslan mı benim oğlum? Prenses kim gelmiş prenses? Heh. Gel şöyle bir Romeo'yu iyi bir turlatalım. O dışarıdan Mia'yı bir koklasın. Mia'nın kokusunu bir alsın arkadaşlar. Aslında bir tane daha kayış lazım bana ya. Diğer kayışları nereye koyduk Emir? Hey hey hey! Ne oluyor? Hayır. Tamam ooo. Romeo Tesla'ya bir gider yaptı gibi oldu da. Durun bakayım, sakin olun. Romeo'nun siz boyunun küçük olduğuna bakmayın arkadaş. Hayır. Tamam Romeo, sakin ol. Gel buraya. <laughs> Romeo bak, manyak lan bu. Vallahi bizim olan diyorum deli deli. Öyle ufak mufak ama hiç çekinmiyor. Hemen gider yapıyor bak. Tesla'yı korkuttu vallahi ya. Aslanım benim. Ah, arandaki asalete bak. Duruşun yeter oğlum be. Dosta korku, düşmana güven veriyor maşallah. Gel. Şimdi şuradan bir tane daha kayış alacağım arkadaşlar da. Şu kayış nasıl bakayım? He, bu kayışın da tutma yeri yok da neyse idare eder. Gel. Romeo gel. Gel Mia'nın oraya doğru gidelim. Aslanım benim. Yalnız Romeo bak Escobar'la Tesla'ya çok bir şey demedi arkadaşlar. Hades Mades olsa deliriyor çünkü. Hades'e Mades herhalde onları kendine rakip görmedi. Hades'i Carlos'u falan kendine rakip görüyor da Tesla Escobar'ı çok sallamadı herhalde. Isabel kim gelmiş Isabel? He? Hey! Bak Esko sen çok yanaşıyorsun oğlum ha. Hayır. Esko Romeo öyle yapma. Akıldır. Heh, gel şu aşıkları bir buluşturalım arkadaşlar. Mia? Kim gelmiş kızım? Yalnız bu Romeo'nun boyu yetecek mi ki Mia ile çiftleşmeye? Mia bundan bir tık daha uzun da arkadaşlar. Boyu yeter mi bilmiyorum. Eğer boyu yetmezse suni dölleme diye bir şey var. Suni dölleme yapılması lazım. O da çok zahmetli bir iş ya. Baksana çok kısa geldi gözüme de. Şimdi Mia'yı da çıkardığımız zaman... Tyson ne oldu? Romeo geldi oğlum, Romeo. Vallahi Romeo seni döver bak. Çok yanaşma Romeo'ya. Duydun mu Tyson? Romeo tehlikeli bak. Hayır tamam. Dur. Romeo'ya yanaşma oğlum. <laughs> Tyson ayağa kadar. <laughs> Tyson baba. Karizmanın öz evladı öz. Dur buraya. Sen olmadı Emir. Sen bir Romeo'yu tut burada. Tamam bekle beni. Ben hemen Mia'yı çıkarıp geleyim tamam. Tut sen burada dur. Sakın dalmasın beni, dikkat et. Şimdi Mia'yı çıkardım arkadaşlar. Ver bakayım Romeo'yu bana. Dur bak heh, hemen. Tamam hemen bir Romeo şu an koklamaya başladı.
Tamam şu an Romeo çıktı arkadaşlar. Hemen çiftleşmeye çalışıyor. Tamam hey hey hey. Sakin sakin sakin. Milletin içinde yapmayın bakayım, akıllı durun. Akıllı durun yok. Romeo maşallah bugün hızlı çıktı. Önceki kızanla böyle yapmamıştı bak. Bugün hızlı çıktı maşallah benim oğlum. Karizmanın öz evladı ya. Dün Romeo, şeye, Romeo'ya damat atomu yaptık kardeşim. Ondan sonra o enerji verdi herhalde oğluma biraz. Tamam sıkıntı yok. Bunlar eşleşecek arkadaşlar. Eşleşecek. Mia tam kızandı şu an. Çok şükür. Tesla sen çok yanaşma bak. Tesla o sana göre değil oğlum. Herkes kendi dişine göre biriyle eşleşsin. Sen bir rahat dur bakayım. Hey sakin sakin. Mia şimdi biraz naza çekiyor. Gel. Gel bakayım şuradan bir gidelim. Dur kızım. Tesla bir müsaade eder misin oğlum? Sen ne kadar meraklısın bakayım dur. Tesla da arkadaşlar Mia'ya bak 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 o da test şeye çıkıyor Mia'ya. Sakin olun lan. Heh, nasıl ama elime yakıştılar mı ikisi? Gel. Bunları bir ara arkadaşlar denize götürmüştüm. O videoyu izleyin. Çok güzel bir video olmuştu Romeo ile Mia'yla. İkisi de deli yüzüyorlardı. Hatta Romeo orada elimden kaçtı. Bir tane sokak köpeğine dalmıştı. Dur. Dur Mia sinirlendi. Oo! Romeo'ya dalıyor. Gel. Gel onları kafese koyalım. Gelin arkadaşlar. Çünkü şimdi Tesla araya giriyor. Bir anlık dalaşabilirler. Riske atmayalım. Tesla da gözüne dikmiş Mia'ya. Oğlum o senin etin ne budun ne? Sen Mia'yla hiç olur musun Allah için? Olmayacak duayı amin diyor bu da ya. Gel. Tamam Sofya sakin ol. Baksana abi Tesla yanından ayrılmıyor. Yalnız gel gel şu ikiliyi bir karşıdan çek. Şunların bir karizmasını çek bakayım. Tesla birkaç da görsünler ya. Tesla. Hadi oğlum. Bak Tesla şimdi dövecek seni Mia bak. Bak Mia'dan şimdi dayağı yiyeceksin. Gel Mia. Dur Romeo sen de bir kafese gitmeyi bekle. Ne kadar acelecisin oğlum. Gel. Gel. Hadi bir kafese gitmeyi bekle dur. Gel bakayım. Dur Romeo dur bir kafese gidin oğlum. Bir acele etme dur. Ne bu acele kudurdun herhalde ya. Gel. Raşa tamam bir şey deme. Gel. Dur Mia'yı çıldırttı. Abicim Tesla. Hayır Raşa. Akıl dur. Raşa hayır. Çıkın bakayım. Karam gel. Karam sen çık kızım oradan. Sizin yuvanızı şimdi onlara vereceğim ben. Tesla akıllı dur. Keşke Tesla'yı kapatsaydı. Abi bunlar da hemen yuvasını koruyor ki arkadaşlar. Çıtır tamam hayır. Dur şunların güzelliğine baksana bir. Kızım bir çıkın Karam. Hayır tamam gel. Gel. Karam gel dışarıya. Karam sen dışarı geçin kızım. Geç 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 geç. Geç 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 içeri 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 içeri. Tamam dur. Bir dakika arkadaşlar Karam'ı bir dışarı alayım. Karam gel. Karam gel kızım. Gel hadi bakayım gel. Bu yuvayı şimdilik onlara verelim tamam mı kızım? Onlara verelim. Oğlum burası açık hava sineması mı hepiniz izliyorsunuz? Çıkın bakayım dışarı. Tamam geç. Dur şimdi şu kayışlarını bir çıkarayım arkadaşlar da rahat etsinler. Dur elimi ısıracaksın dur. Romeo bir bekle ya.
Durun oğlum, dur dur. Bir sakin olun bakayım. Ne bu enerji ya? Tamam. <laughs> Mia çıldırdı. Mia sakin kızım. Tamam. Şu kayışları buraya koyayım. Bunlar burada kalsın. Şimdi ben çıkıyorum. Rahat tak rahat rahat takılın. Mekan sizin, tamam. Dur kızım. Dur, hayır hayır. Tesla kaç. Heh. Hepimiz toplandık köpeklerle. Açık hava sineması gibi izliyoruz maşallah. Aslında hava biraz daha serin olduğu zaman yapsam iyiydi de çok sıcakladı çünkü de neyse gölgeye geçerler. İçerisi gölgeye şimdi. Tamam Mia, sakin, kaçmak yok buradan. Güzel bir şekilde eşleşeceksiniz kızım, yavru istiyorum, tamam mı? Duydun mu? Ama bir bakacağım arkadaşlar. Romeo'nun sanki boyu yetmez gibi duruyor. Bir de şu anda Mia biraz naza çekti. Alışık değil ya. Bayağıdır yan yana değiller. Bir ortama alışması lazım ilk önce Romeo'yu. İyice bir sevsin. Romeo da abicim iki kibar bir cümle söyle, iki kibar konuş, bir güzel konuş. Direkt hoppala mevzuya atlıyor. Olmaz ki oğlum böyle. Biraz çeki düzen ver kendine Romeo. Bu kadar olmaz oğlum, yakıştıramadım sana bak. Tesla'nın da içi gitti lan. Tesla sen Natasha ile eşleşeceksin, duydun mu? Sen Natasha ile oğlum. Sen Mia sana senin dişine göre değil. Tamam aslanım gel. Şimdi arkadaşlar bir Tesla'yı kapattım. Çok darladı Romeo ile Mia'yı. Dikkatlerini bozdu. Tyson baba. Sen ne yapıyorsun aslanım? Gene şimdi bir Luffy'yi salacağım. Luffy bir gelsin. Ondan sonraki dediğim gibi bir sonraki eşleşme Natasha ile Tesla. İyi mi değil mi? Yorumlara yazın. Sizlerin tavsiyesini bekliyorum. Dışarıda erkek köpek kim var? Esko mu var sadece? Esko bir şey demez herhalde ya. Gel bakayım Luffy. Esko nerede? Gitti herhalde doğumhanene oraya. Luffy gel oğlum. Gel. Aslanım benim, koş bakalım koş. Tank gibi benim oğlum maşallah. Tank. Heh, bir de yap bakalım tuvaletini. Şimdi Luffy bir gelsin arkadaşlar. Bir tuvaletini bekleyelim. Oradan da gelin bir kane korsanların oraya gideyim. Onların son durumunu göstereyim. Bugün tedavilerini yapacağız. Tedavi videosunu istemiştiniz. Onu da ayrı video çekeceğim sizlere. Ee, dün de ufak bir tartışma yaşadık. Arkadaşlar köpekler arasında böyle şeyler gayet normal olur yani. Önemli olan ciddi zararlar vermeden önüne geçebilmek. Burada amaç hayvanların özgüvenini yerine getirebilmek. Çok şükür herhangi bir sıkıntı yaşamadık ama Hades'ten hiç beklemiyordum öyle bir şey. Şaşırdım yani dün öyle yapınca. Niye yaptı bilmiyorum. <laughs> Baron sen, Baron nereye yattın oğlum? Ya yanıyorsun herhalde Baron. Ha. Dur bakayım, Escobar geldi. Luffy ile anlaşır herhalde onlar. Çünkü Luffy çok uyumlu bir köpek. Luffy de hiç diğer köpeklerle oyun oynamıyor arkadaşlar. Hep benim yanımda geziyor. Luffy, Luffy. Prenses. Tasmanı kirletme kız. Tamam yok belki Escobar'ı sevdi o. Escobar'ı umursamıyor bile ki. Gelin Kana Korsan'ın oraya gidelim. Onlara da bakalım arkadaşlar. Mia ile Romeo'yu yan yana bıraktık. Gençlere karışmayalım. Onlar işlerini görsünler. Fazla biz başlarında oyalanmayalım onların. Değil mi aşkım? Escobar sevdi mi Luffy'yi? Natasha nerede Natasha? Natasha gel. Natasha.
Kızım. Bak Escobar'ın gözü Natasha'da. Onun yanına girip onunla çiftleşmek istiyor. Hayır! Hayır! Geç! Hayır dedim! Hayır! Akıllı ol! Hayır Escobar! Gel Luffy sen gel. Luffy gel. Luffy öyle havlıyor arkadaşlar. Saldırmaz o. Bir şey oluyor ona, böyle havlıyor havlıyor ama hiçbir şey yapmıyor maşallah Luffy. <laughs> Aslanım benim. Çok komik bir köpek ama çok seviyorum onu. Prenses. Prenses de benim peşimde kuyruk gibi ayrılmıyor arkadaşlar. Bakayım kane korsolarım ne yapıyormuş. Aslanım Ejder. Ne haber oğlum? Heh. Ejder'e bak sen ya. Maşallah benim oğluma. Emirhan bak bunu yanlış takmışsın. Bir dahakine kardeşim. E şimdi bak bu köpekler buraya ne yapıyor biliyor musun? Şimdi bak bu alt tarafa kafasını sokuyor, açıp açıyor. Bunu alttan bağlayacaksın, anladın? Bir buradan bir buradan. Üstten değil. Oo! Bak bakayım aslanlarıma bak sen. Bunlar İtalya'nın öz evladı öz. Ejder çok fena arkadaşlar. Ejder var ya bir kendine gelsin. Ee, bu bağcılar harbiden güzel bir köpek olacak. Ee, aynı şekilde bizim Şivas da aynı şey. Şivas daha kötü durumda da onu da biraz toplayalım ama Ejder harbiden çok deli makine bir köpek maşallah. Dün Hades'le karşılaştığı sırada çok özgüvenli. Daha bahçeye yeni gelmesine rağmen harbiden adam özgüvenden ödün vermedi. Ejder'i ben çok beğendim. Bir de prensese saldırmaya çalışıyor bak. Bak bak. Prenses korktu ondan, görüyor musunuz? Ufak köpeklere karşı bir şey mi var? Na, neyi var? Ufak köpekleri sevmiyor arkadaşlar. Bak Luffy'ye bir şey demedi. Luffy hiç umursamadı bile ama prensese gözünü kestiriyor bir ejder. Zaten bunu bundan sonra bahçeyle tek salmayacağım. Elimde muhafaza edeceğim. Hadi dişinden yana sıkıntı yok da bu ejder çok sıkıntı arkadaşlar. Onu da yakın zamanda toplayalım. Bazıları da Hades'ten de güçlü olur o falan demiş de. Arkadaşlar İnşallah olur diyelim yani. Güzel köpek de. Oo, askıda mı yapıyor lan bu ejder? Şşş, neymiş oğlum o? Neymiş oğlum o? Ha, ejder. As. As. Yapar. Demek ki askı altyapısı var bunda. Alıştırmamız lazım askı. Geçen videoda yapmalılar da altyapı var bu köpekte. Bu köpek çok sağlam olacak. Vallahi bu ejder çok sağlam olacak arkadaşlar. Dişinin dişinin gözleri göstersene gene gel. Gel gel. Bak gözleri ne hale gelmiş gene, görüyor musunuz arkadaşlar? Gözleri çok kötü. Bugün ilaç aldım onlara. Gittik sabah e, ilaçlarını aldık hepsinin. İnşallah bunları bir buçuk aya temizleyeceğiz. Yalnız erkek biraz kilo almadı mı sanki? Değil mi?
Aynen. Eskiye göre
Erkek biraz kilo aldı arkadaşlar. Erkek ilk geldiğinde çok kötü gözüküyordu. Bak şimdi biraz daha topladı. Daha elimi gel, kaç gün oldu?
beş dört.
dört beş gün oluyor değil mi? dört beş güne gene gelişimi iyi maşallah arkadaşlar. Ejder baba.
Şivas. Aslanlarım benim. Arkadaşlar şimdi Mia ile Romeo eşleşmesi tamam olacak. İnşallah bugün de Natasha ile Tesla'yı tamamlayacağız. Bazı arkadaşlar da yorumlarda yazmış ki e, sen demiş çok köpek olduğundan dolayı isyan ediyorsun fakat demiş hala köpek alıyorsun. Arkadaşlar elli kere söylemeyeyim bir şeyi. Artık dedim yeni planlarım var. Dedim ki sizlere cins köpek alıp üretip cins yavrularımız olduğu zaman bunları ücretli bir şekilde sahiplendireceğim. Cins köpek olduğu zaman ücretli bir şekilde kolay bir şekilde sahiplendiririz. Cins olduğu zaman herkes köpek istiyor, almak istiyor çünkü. Melez olduğu zaman vermek çok zor oluyor. En azından dedim sevdiğimiz işi yaparız. Evlatlarımıza güzel bakarız, güzel yavrular alırız. Gözümüz arkada kalmaz. Oradan gelen parayla da çocuklarıma daha kaliteli mamalarla bakarım. Daha güzel koşullarda bakar ilgilenirim. Yeni yerler inşa ederim. O yüzden bundan sonra e, hani bir koyun üretimi, inek üretimi gibi düşünün. Yani bu bir can. Ben üretime karşı değilim ama güzel bakıldığı zaman. Bazı insanlar var hayvana çok kötü halde bakıyor, rezalet durumda bakıyor. Bir eve tıkıyor hepsini, pisliğin içinde kalıyorlar. Bunları üretiyor, üstünden para kazanmaya çalışıyor. Ben buna karşıyım. Bugün koyunu, köpeği, ineği, bunu kim yaparsa karşıyım. Ama sen zaten bu örnek veriyorum, bu köpek sokakta olsa çiftleşecek, yavrulayacak. Doğru mu Emir? En azından sen bunu alırsın burada güzel koşullar altında. Bakarsın, beslersin, ilaçlarını, vitaminlerini verirsin, takviyelerini yaparsın. Ondan sonra iyi bir şekilde yavru alırsın. Güzel bakıldığı müddet sonra gider yavrularını sahiplenirsin. Ben buna karşı değilim. Sonuçta bunu sen yapmasan başkası yapacak. Yeter ki bari güzel koşullarda yapılsın. E bugün lafa geldi mi ben Rottweiler istiyorum, Kangal istiyorum, Poodle istiyorum, Pomeranian istiyorum. E bu adam onu üretmese nereden alacaksın sen? Nereden alacaksın yani? Üreticiyi araştırsın abi, güzel bakıyor mu? Sağlam bakıyor mu? Köpeklerle iyi ilgileniyor mu? Önemli olan bu. İyi ilgilendiği müddet ben hiçbir şekilde karşı değilim. Yani bu şekilde de ilerleyeceğim için daha ilerleyen zamanlarda yeni cins köpekleri de getirebilirim. En azından artık bunu bu bunu bir işe dökeceğim yani. Anladınız mı? İş olarak yapacağız. O yüzden de e, bu yolda da mantıklı bir karar aldığımı düşünüyorum. Sizlerin de destekleri zaten bu yönde. En azından sevdiğimiz işi yapalım. Cins köpek toplayalım, üretelim, yavrularımızı verelim. E bir para kazanacaksın oradan. E bunlara daha kaliteli bakacaksın. E daha yeni kafesler inşa edeceksin. Daha güzel bir sistem oturtacaksın. Sonuçta bir işte para döndükten sonra her şeyi daha iyi layıkıyla yaparsın. O yüzden bu şekilde karar aldım. Kararımın da arkasındayım. İnşallah gittiği yere kadar sizlerin destekleriyle gideceğiz arkadaşlar. Haydi sizleri çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın dostlarım.